O ne?
Kanka, Umut Ozan öl ya.
Umut da mı düştü?
Öl kardeşim.
Ben takımı vermem lan.
Büyük, büyük geldi zaten öldük. <laughs>
Mertcan en son bitti dedin sen değil mi?
Aga be yapma be.
Orada bir azalmıştı böyle bir. Umut
Beni nasıl basamadım ki şeyimi, kalkanımı.
nasıl geri kalktı lan o? Ha.
Ben kaldırmaya çalışıyordum. Ben ben kaldırmıştım.
Tamam ben eski şeyime geri dönüyorum ya. Olmuyor bunda.
Sanki normalde oluyor ya. Ya.
Kardeşim hiç at- öldüremedim ki.
Oy.
Dur bakayım kaç tane vurmuşum.
Sen çok vurdun ya. Yok öyle bir şey.
iki yüz sekiz vurmuşum şuna bak.
Oo, yüz otuz tane öldürmüşüm ben. İyi iyi. Kısa günün uzun kâr. Aa Mertcan dördüncü.
Ben eski karakterime geri dönüyorum. Prestij arttırınca ne oluyor?
Dur şunu
Mermisi de artıyormuş. Yok. Evet.
içeriden soğuk nasıl geliyor?
Tamam.
Ah çok sıcak. Hazır. Ha pardon. Hazır basmadım ben. Pardon sorry.
Hem bu oyunu oynarken kolum yoruluyor. Aga ne yapacağız şimdi?
Kendini çok kasıyorsun lan demek ki.
Üzüldü ya.
Yo rahat edemiyorum.
İşte kastığın için. C S G O oynarken ağrıyor mu kolun?
Sen hazır versene Umut'cum.
Ne?
Burası rahat olmadığı için.
Hazır hazır.
Hazırdın oğlum ben zaten.
Değil. Umut hazır yazmıyorsan.
Ya bu sahtekar. İyi ki burada görüyoruz ya.
Ready'yi geri çek geri koy o zaman.
Yoksa sahtekar bu.
Ben de f- o bak verdim fotoğrafını çekeyim atayım mı şu an?
Sen o zaman geri kaldır.
Tam yaptım
Ya.
Sonra hazıra bak.
işte onu da. Bak
Hep beyler birbirine atabilir
Bizde mi?
tekrar yaptım.
miyiz? Bu, bu, bu dağıtalım.
Tekrar yapıyorum.
Aa,
Hmm, olmuyor tamam.
sende olmuyor bir şey oldu o zaman.
Adam tabi bizi dolandıray.
Bu şarkı ne? Efkarlandım ya.
Aga böyle zombi mi vurulur ya?
Hmm.
Dert deryasındayım. Ne?
Ya Mertcan bir at şunu işte bu bot salak diyorum sana.
Aman koyayım.
Ay benim adam değişti. Üzüldüm. Sonra değişiriz ya. Şu an onu değişemeyeceğim.
Ya çok çok bir saniye bir saniye yani bir saniye sürecek
Ne ya?
Özel
de vermiyorsun ki şeyi.
Ne oluyor ya?
harekat. İşte gel.
Sen dur ben onu sonra şey yaparım.
Ya o
Nerede? Play.
Özel harekat. Hazır verdim.
Hı.
M F Biner geri döndü.
Hmm, döndü mü şimdi yani? Emin misin? Yüzde yüz döndün mü?
Bana kaliteli bir silah verin. Size oyunu bitireyim.
Buraları geç hızlıca. Gerekmez. Geldi.
Benim karakterim molotof atıyor gözüküyor ama şu an elimde benim Claymore oluyor.
Geldi tosunum. Yavaş. Son hız gidiyoruz mu? Onu söyleyin mi?
Aynen.
Mertcan şeyin yoksa sıkma. Aman sikeyim ya. Yürüyün neyse ya. Yürüyün ya.
Lan etme küfür oğlum diyor.
Ya kardeşim bak, tutmadan burayı nasıl geçelim? Adamlar öldürecek.
Aynen Umut, arkamızdan saldırmıyorlar mı sonra?
Kardeşim susturucuyla sıkacağız. Seninkinde susturucu var mı?
Benim zaten shotgun'ım susturuculu.
Emin misin? Çok ses geldi ama bana.
Bak ucuna, bak ucuna, gel gel gel.
Abi niye bağırıyorsun ki?
Ya bunlar sahte sürekli beni suçlamaya çalışıyor. Açın kapıyı.
Kapıya dikkat edin.
Aa, ben bakıyorum.
Salağa bak.
İçeride, içeride, içeride.
Lan önümden çekilin.
Mertcan şatkanınla vur şuna.
Arkasından vuruyorum. Tamam. Gelin.
Tamam çabuk içeri girin. Çabuk içeri girin.
Çabuk çabuk çabuk. Oh, tamam.
Oradan bir tane manyak geliyordu. Onun için ona sıktım.
Bak nasıl şey yaptım.
Ya.
Kimsenin canı gitmedi. Ya.
Kimsenin canı mı gitmedi?
Yani neredeyse gitmedi atsana.
Aynen kardeşim. Aras kardeşim.
Aynen kardeşim benim. O shotgun'ımı da buldum. Bunu alayım.
Bunu alayım. Alayım.
Burada birinin S M G'si var. Alabilirsin. Claymore'lar var. Claymore'ları güzel ve etkili kuralım.
Ee,
Temcileş ya.
almıyorsanız alayım.
Bak bir silah var.
Hı?
Demek oraya kuruyorsun o zaman.
Aa, etkilemiyormuş.
Bu salakları önce biz sıkalım mı?
Kaç tane kuruyorsun sen?
Etkilemiyormuş o zaman, denedim. Aa, etkiliyor lan.
Yo etkiliyor ölüyor. Kaç ölüyor da.
Oy.
Yani bir şey olmuyor.
Solunuzda, solunuzda, solunuzda.
Sağ
Accuse desenize. Allah.
Ben karşıya sıkayım siz beni koruyun.
Ben te- temizledim karşıyı.
Tamam bitti aşağı.
Öl lan.
Solumuz sağımız.
Bitmedi lan. Daha nasıl geliyorlar?
Temiz.
Yok bitti bitti. Büyük geldi galiba bir yerde. Nerede?
Bana gelmiyor inşallah. <laughs> İyi.
Silahın mermisi olsa acayip iyiymiş de.
Burada ikinci seviye ağır revolver var.
yüz tane mermisi.
Bunu ben alayım. Ama yok. Benim silahımdan iyi.
Ah.
Burada silahlar var.
Kim düştü geldi.
Diyecektim ama.
Koşuyorum Umut abi. Koşuyorum, koşuyorum, koşuyorum.
Alıyorsunuz mu Umut? Umut'a ne oluyor lan?
Mermi
Tamam. Çıkardım ben.
Yerden yere vurdular çocuğu.
Ah. Can yok burada. Şansınıza küs.
Gel kardeşim basayım sana. Kim istiyor?
Bas. Bas bana.
Basayım sana.
Ha yok sana basamam.
Öldü.
Ayıp etmiş. Neredesin lan?
Değişik değişik hareketler yapmak yanlış.
O nasıl bir cümle ya? Ayıp ya.
Dur oğlum. Dur.
Bu silah inşallah iyidir ya.
Dur bakayım.
Ölmeyeyim şimdi boş boş.
Baş.
Yetiş yetiş.
Hmm. Anam başlatıyorsunuz mu lan?
Başka yok. Önce aa tamam buldum.
Yo yo. Hazırlanma.
Şerefsiz ya.
Gel rezil bir şey ediyoruz.
Başka harbi mi yok? Şakasız. E ne yapacağız?
Ha, bu machine gun'ın başına ben varım.
Burada ne var? Mayın var.
Hazırsanız başlatacağım ya.
Başlat başlat.
Tamam.
Kamat takım var burada.
Şuraya iki, iki mayın atayım.
Aşağıda bu sefer ben olayım o zaman çünkü benim elimde pompalı var.
Benim elimde çok ilginç bir şey var. Onu ben bir deneyeyim de. Dur bak.
Ne varmış?
Ne varmış?
Dur merak.
Bak şimdi izle adamlar nasıl gelecek.
Arkadan da gelecekler değil mi?
Bak. Silahın güzelliğine bak.
Arkayı koruyun da.
Bak bak bak.
Bakayım.
Bak.
Üç. Üstüm şu
Arkamıza
Görüyor musun?
an.
bakıyorsunuz değil mi?
Ben bakıyorum bir taraftan
Vallahi ben aşağıdayım.
Arkamızda Ufuk abi bakıverecek.
ama ben sol taraftayım. Bakıyorum arada.
Görüyor musun? Nasıl harcıyorum?
Üç. O taraf sen temizle, bu taraf ben temizleyeyim.
Arka bende.
Ay Ozan'ın bombası
Kyo.
Bunu bu salak silahın reload'ı çok uzun.
ağzına bir
Aleykümselam, hoş geldin.
Aşağıdan da geliyorlar. Evet.
Oğlum emin misin? Yani
Anam.
Bir dakika mermi iniyorum. Ölmeye.
Ha. Ha tepeden tepeden düşüyorlar ya.
Arkamdan biri bana mı vuruyor? Ah, nasıl?
Oo, arka acayip geliyor.
beni bana salınsanıza machine gun'ım var benim.
Birinize saldı. Ha.
Tamam arkada daha yok gibi. Dur.
Who's first? Dan, can we make it across to the subway?
Sikim.
Umut arkanda arkanda.
Sekiz mermi. Mermi almadım. Durun durun durun, mermi almadım.
No turning back now.
Gel gel orada alırız.
Ha var mı orada?
Orada alamayız. Hayır ya.
Etrafa dikkat et. Aha bak burada bir şey var. Ya sen nasıl? Ahmet git. Dur ama Umut alsın. Ya
Onun ihtiyacı yok.
kardeşim o sana basınca zırh alıyor.
Ya biliyorum da gerek yok kanka ya. Zırha ihtiyacım var.
O niye ihtiyacın olmasın?
Ya işte
Canını daha çok korur işte. Psikopat.
Ya uf abi. O zaman zırh alın benden fazla vurun ya ben bir şey demiyorum.
Sounds like M sixteens.
Kafasına sık. <laughs> Sıkın şunun kafasına ya.
Clear the train!
Abicim ne oynadım altta yazıyor.
Ben tek başıma gideyim bir şey üstüme atlasın.
Ya gel Mert abi üstten yürüyek ya. Leş oyun. Böyle buraya geçemiyoruz yani.
Takip için teşekkürler.
Buraya eskiden nasıl geçmiş sizce?
Anam arkadan.
O kadar mı kolaymış yani?
Ve camında öyle bir atış ki var ya korktum kafama vuracak diye.
Ee, az önce
Aha biri, biri bir şey tuttu.
beni yerden yere tövbe bismillah.
Ne gözükmüyor.
<laughs> Fantazi uyguladı üstümde galiba. Yanlış silahta kaldık ya.
Biz bunu en kolayda mı oynadık eskiden? Buraya geçemeyiz çünkü bu halde yani.
Ortada oynadım.
<laughs>
Şu an geçtik. Bence emin değilse
Yok geçmişizdir de kolay falandır işte bilmiyorum.
Ain't free, dear.
burada
Hiç medkit yok, ona göre oynayın.
Ya canımız bir tık ufuk abi ya.
Bring 'em to me.
Şey.
Ben bir tık kötüyüm.
gelin hemen buraya.
Gelin direkt şunu alalım. Aç Mertcan.
Beyler şimdi biri benimle gelsin sola.
Burada bir tane kasa var beklesene açmayayım ben. Aa medkit buldum Umut abi gel al Ufuk abi alasana.
Ne tarafa gidiyoruz?
Ben birini aldım. Koşuyorum hemen.
Lan. Karakter benim düştü.
Umut üstüne atlarım.
Nereye?
Ufuk abi sen al da kendine bas.
Evet.
Aldın.
Nerede?
Gel bak burada.
Tamam, şimdi şeyin yanında durun. Trenin yanında durun.
Ben birincisini verdim.
O bağıranı ben bir alayım da.
Lan yürü git.
Bunu
Geliyorlar.
Çok geliyor ya. Trende durunca sıkışıyoruz ama.
evet, trende çok sıkıştık.
Mertcan önümde gezme.
Oha ama.
Düşeni almaya gideceğim de.
Ufuk abi gelemiyorum ya.
Umut beni bir koru.
Mertcan patlayacak o.
Ay patlayan gelmiş ya.
Kyo güle güle kullan.
Tamam, koşmanız lazım.
Küçüldü bütün canı ya.
Şu an boş.
Ta- tanışıyoruz mu? Tanıyamadım ya onun için.
Yani değil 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 amına
O zaman kurtar.
Düştüm bu arada.
koyayım, boş boş değil.
Heh. Çok pis geliyorlar. Bir anda geliyorlar.
Umut gel bana.
Canı basmamla düşmem bir oldu ya.
Oğlum çok hareket ediyorum. Kafana vuracağım diye vurmuyorum.
Tam machine gun'ım var benim. Hadi siz şey yapın, kaldırın.
Kaldırdım ya.
Gelin diğer kapıya.
Kaldırdı.
Ah!
O zaman yerde yatanlar dikkat kalkıyorlar.
Ha, vurdum onu.
Oh. O ne oluyor lan?
Sen mi aldın?
Şimdi buraya girdik mi sıkışıyoruz. Acil çıkalım buradan.
Çabuk çıkın, dışarıyı tutmaya çalışıyorum.
Koydum aga bunu buraya. Bir tane de taramalı aldım.
O almamız gereken.
Tamam, birine gelin. Şu sağdakine nerede? Sol mu gidin? Sağa gelin.
Nereye gidiyorsunuz ha? İki oraya gitsin, iki buraya gelsin.
Üsttekine mi?
Hayır, çok fazla gelecekler, öleceğiz. Bir yerde öldür.
Aynen bence Umut. Aman Ozan bu tarafa gelseydi.
Geliyorlar.
Bu tane benim yanımda bak.
Mertcan geliyor.
Burada bir tane atlayan var. Nerede?
Yok.
Birini aldım geliyor.
Sesi geliyor.
Mertcan aldım ben bunu.
Ben de aldım. Bir tane atlayan var ama dikkat.
Oğlum.
Başka alınacak var mı? Yok mu?
Benim üstüme büyük geliyor. Yardım edebilecek var mı?
Mertcan öleceğim.
Yardım edin.
Lan size sıkmamak için de uğraşıyorum biliyor musun?
Selam.
Ama gene de sıkıyorum.
Koydum birini. Üstüme büyük geliyor.
Al beni ya. Ben trene gidiyor oraya.
Koşun koşun koşun.
Dur itme beni.
Oh.
Şu peşimdeki
Ya ben
Mertcan şurada biri var.
büyükten bana yardım edecek harbi yok mu ya?
çabuk gelin gelin. Öl lan. Ananı sikeyim ben bitti.
Ya o şerefsizin üzerinde mayın patlatıyorum.
At, atla. Gel.
Bir şey yapıyorum ölmüyor ya. Of.
Gelin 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 gelin.
Nereye aşağı mı? Koş koş koş. Bana var ya püf deseler gideceğim şu an.
Ha, yaptık mı lan? Nasıl olur?
Ya sen biz ne sandın?
Nasıl ya?
Var ya bana püf dedik püf dedikleri an
Küfür ediyorlar. Bak küfür etmesin bak.
Şimdi zıplayanları
gideceğim.
Delilenir trenin dışına çıkarım bak.
temizlememiz lazımmış. Bunları temizleyelim lütfen.
Sa bağıran salağa vuramıyoruz mu ya burada?
Yok o çok şeyden ters yerden falan.
Ha vuruyorum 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 vuruyorum. Ha bitiyormuş.
Yok
Geç. Çok izlemeye gerek yok.
Ha bu Call of Duty'deki şey değil mi işaret? Sas mı?
Factory. Kazanmışız.
Geri sana bir şey.
Ha takıldı. Sürekli küfür ediyor. Aa, nasıl ne kadar
<laughs>
Nasıl eski halime dönmüşüm? İlk başa geçtim hemen. Ya işte
helal
Bakayım.
eyvallah kardeşim.
olsun.
Kazaran olmuştur Ömercan. Bilerek yapmamışsındır.
Bu niye bitti şu an? Böyle mi oluyordu bu hep?
Evet. İşte ikinci bölüme geçtik.
Tamam.
Tünele geçtik.
Müzikler bitti ya. Bir müzik ver be kardeşim. Ha bilgisayar o şeyden oldu. Takılmadan oldu. Alt taba bakamıyorum. Al işte.
Deme deme. Yok yok ben de şu an öyle bir şey.
Bu oyun bozduruyor bu şeyi.
Uyuyor. Gel bir kötü ama.
Verdim verdim ready. Ready ready.
Umut diyorum. Evet, Umut yine mi takıldı ya?
Bir dakika silah al. Ya, ya, tamam verdim hazır.
Dük, dük, dük.
Hiç ikinci silah kullanmadığım için, hep tabanca kullandığım için diğer silahların level'ı artmamış.
Adamda nasıl bir tabanca varsa. Of. Ne? Aha.
Hmm, Ozan'ın oyunu kapanmış.
Aynen.
This can't be good.
I don't trust this psycho. Roy!
E üç kişi miyiz? Aha.
Şöyle etrafa bakalım görev nasılmış. Hmm.
Bakın burayı diyor araştır diyor. Niye durduğunu. Bak bakayım Mertcan niye durmuş.
Kardeşim niye durdun? Ne oluyor?
Kafana sıkarım. Niye durdurdun bizi? Hah şimdi.
Diyor ki şoförü içmiş. Demiyorum.
Açayım mı?
No noise.
Açıyorsunuz mu?
No noise dedi.
Başımıza ne gelecek?
Bak dedim duydun değil mi Mertcan koşma.
Ama müzik çalıyor ama.
We ain't alone.
Boş yapma.
Aa, şunu alırım.
Durun hızlı gitmeyin. Şşt, şşt, şşt.
Lan zombi kalkıyor.
Hah. Benim birinci silahta bir şey vardı.
Ozan ne oldu öyle ya?
Geldim ya. Bak
Ozan ne oldu öyle?
yazdım ya. Gittim kapata falan bastım kapandı bu ya.
<laughs> Yazık.
Burada etrafa bakın bir şeyler oluyor.
F'ye basarak vur. Geliyor geliyor geliyor. Ufka vur.
Vur, vuramadım lan, vurdu. Manyak lan.
Şimdi silahım şey
Stevie.
Ben bu gelmez oradan sessiz geçiyoruz diye dedim.
değil.
Manyak çık geldi.
Kesin mi? Ama buradan vurdum bana. Find the door control system.
Cabrón. Check around for the switch.
Değil mi oğlum işte? Değilmiş.
Find the next switch.
Sol sol sol.
Bu sesi de hiç...
Soldayım ben.
Ee,
O zaman girebildim oyuna.
Açmaz ki ya. Açar mı? Yani oyuna girdim de sizin yanınıza alır mı?
Oh, friggin' gate again. We gotta find the switch.
Sen, ha dur. Açıldıysa bekle çıkak.
aynen.
Açıldı.
Ben çıkınca hepiniz çıktınız mı?
Çıktık.
Evet.
Üy.
At bakayım.
At bakayım.
Atayım bakayım.
Bakayım. Ya ben böyle şeyler onda sinirleniyorum. Ben. Canım sıkıldı şu an.
Oğlum bilgisayar bu yani.
Geldi mi?
Rahat.
Normal bir şey değil mi?
Tam kimse gelmedi anlamı bir karakter seçeyim.
Zorlamıştır. Oyunla bir anlaşmazlık sağlamıştır. Bunun neyine sinirleneceksin Ozan?